İzle serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size bir film anlatacağım ve izlemenizi tavsiye edeceğim bir film. İlk filmimize başlayalım. İlk filmimiz Tutsak, bir gerilim filmi. 2013 yılında yapılmış. İzlediğim en iyi gerilim filmlerinden biri olarak size tavsiye ederim. Bana göre çok sürükleyici bir film. Yani mesela ben bir televizyon kanalında denk gelmiştim. Saat 12 civarıydı. Böyle bir izlemeye başladım. 5 dakika sonra kanalı değiştiremedim. Yani o kadar olaylar sürüklüyor. Yani olaylar sizi sürüklüyor ve filmi kapatamıyorsunuz. O yüzden bu filmi çok öneriyorum. Filmde kısaca bir bahsedeyim filmden. İşte bir anne, anne baba iki aile var. Bu iki ailenin iki de kız çocuğu var. Bu iki kız çocuğu da böyle esrarengiz bir şekilde kayboluyorlar. Esrarengiz bir şekilde bir karavan var. Bir esrarengiz şekilde kayboluyorlar ve bu baba bunları yakalamaya çalışıyor ve bunlar bir dedektif tutuyor. Bu dedektif de hayatında hiç yenilmemiş. Hayatında hiç hani hiçbir çözemediği bir dava yok. O da dedektif bu davaya geliyor. İşte sanık olarak bu ikisini gösteriyorlar. Çok beklenmedik de olaylar oluyor. Ben çok şaşırmıştım. Sonunda hiç beklemediğim bir şey olmuştu. Böyle dedektif tabii çok böyle uğraşıyor bu olaylarla. Çok güzel bir film, çok sürükleyici bir film. Bu Tutsak filmini izlemenizi tavsiye ederim. Zaten fragmanı izlediğiniz anda <laughs> bu filmi hemen izleyeceksiniz. En iyi gerilim filmlerinden biri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.